Kombiden kalorifer peteğine sıcak su gelerek ısıtma işlemi sağlanır. Buna göre kombiden peteğe ısı gelirken arkadaşlar kombiden peteğe ısı konveksiyon yoluyla ulaşır. Yani moleküller öteleme hareketi yaparak ısıyı petekten kombiye ulaştırır. Ve petek odayı ısıtırken arkadaşlar petek odadan daha sıcak olduğundan dolayı ısı enerjisini ışık dalgaları, görmediğimiz ışık dalgaları şeklinde yayar. O halde petekten odaya ısının geçişi ışıma yoluyla olur. Fakat daha sonra oda ısınırken bir hava akımı oluşur ama petekten odaya ısı ışıma yoluyla iletilmiş olur. Şekildeki düzenekte borudan sıcak su geçiriliyor ve buz eritiliyor. Buzun erime süresi hangilerine bağlıdır? Evet, tabii ki de buzun kütlesine bağlıdır. Kütle ne kadar fazla olursa erime süresi de o kadar fazla olur. Borunun yapıldığı malzemenin türü. Arkadaşlar burada borunun yapıldığı malzemenin türü önemli. İyi bir iletken olursa sıcak suyu oradaki ısıyı e, soğuk suya daha hızlı aktarır ve erime süresi azalmış olur. Borudan geçen suyun sıcaklığı, borudan ne kadar sıcak su geçerse çevresine o kadar fazla ısı verir ve buzun erime süresi daha kısalmış olur. Bu durumda E şıkkı doğrudur. Bir madde üzerine gelen ışığı soğurursa sıcaklığı artar. Koyu renkli cisimler üzerine gelen ışığı açık renkli cisimlerden daha çok soğurur. Buna göre bir. Yazın açık renkli elbiselerin tercih edilmesi. iki. Kışın yolların, yollara tuz serpilmesi. üç. Yeni yapılarda dış cephe malzemesi olarak cam kullanılması. Olaylarından hangileri yukarıdaki bilgiyle açıklanabilir? Arkadaşlar burada koyu renkli elbiseler ışığı daha çok soğurur. Açık renkli elbiseler ışığı daha çok yansıtır. Yazın açık renkli elbiselerin tercih edilmesinin sebebi yukarıda verilen bilgidir. Kışın yollara tuz serpilmesi e, suyun donma sıcaklığının düşürülmesidir. Yeni yapılarda dış cephe malzemesi olarak cam kullanılması ise yine e, bununla yukarıda verilen bilgiyle izah edilemez. Doğru cevap A'dır. Yukarıdakilerden hangileri ısı yalıtımı ile ilgili? bire bakıyoruz. Pencerelerde çift cam kullanılması. Arkadaşlar bu ısının ve e, sesin yalıtımı ile ilgilidir. Yine aynı şekilde binalarda dış cephelerin suni köpükle kaplanması ısı yalıtımı ile ilgilidir. Tencere tava saplarının plastik malzemeden yapılması yine bu da tencerenin elimizi yakmaması yani ısı yalıtımıyla ilgilidir. Soğuk bir günde tahtadan yapılmış bir bankta oturan Merve aynı parktaki demirden yapılan banka oturduğunda üşüme hissediyor. Bu olayın en önemli nedeni aşağıdakilerden hangisidir?
Evet arkadaşlar, tahtadan demire geçtiğimizde demirin ısı iletimi daha fazla olduğundan dolayı Merve e, oturduğu banka daha hızlı bir şekilde ısı aktarmaya başlar. Banka daha hızlı bir şekilde ısı aktarırsa da üşüme hisseder. Yani bu durum demirin ısıyı tahtadan daha iyi iletmesiyle ilgilidir. Aynı kalınlıkta ve uzunluktaki K L M çubukları şekildeki gibi birleştirilip O ucundan ısıtılıyor. Çubukların uçlarındaki özdeş balmumlarından ilk olarak X, evet arkadaşlar ilk olarak X eridiğine göre demek ki K ve L'nin ısı iletkenliği en büyüktür. Son olarak da Z eriyor. Demek ki e, K artı M büyüktür. En küçük de e, Z olduğuna göre L artı M. Buradan arkadaşlar şu iki tanesine baktığımızda örneğin K'ları atarsak L'nin M'den daha büyük olduğu görülür. Sonra arkadaşlar e, ikinci ile üçüncüyü kıyasladığımızda ise buradan M'leri atmış oluruz. K'nın da L'den daha büyük olduğu görülür. Bu halde ısı iletkenliklerini K büyük, L büyük, M şeklinde sıralayabiliriz. Bir öğrenci özdeş iki bardağa aynı sıcaklıkta eşit miktar su koyup bardakların ağızlarını siyah ve sarı kağıtlarla kapatmıştır. Bardakları güneş ışığına koyan öğrenci bir süre sonra bardaklardaki suların sıcaklıklarını ölçmüştür. Bu deneyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar bu deneyde bizim değiştirdiğimiz değişken bardakların üzerine koymuş olduğumuz kağıtların renkleridir. Bu halde bardakları örten kağıtların renkleri bağımsız değişkendir. Bir deneyde değiştirilen değişkene bağımsız değişken denilir. Ve bağımsız değişkenin bağımlı değişkenler üzerindeki etkileri araştırılır. Bardaklardaki su miktarları sabit tutulmuştur arkadaşlar. Bu da doğrudur. Bardakların son sıcaklıkları bağımlı değişkendir. Arkadaşlar burada Q eşittir M C delta T bağıntısına göre bağımsız değişken bardaklardaki suların sıcaklık artışlarıdır. Bize ilk sıcaklıkları hakkında bunların eşit olduğunu söylüyor ama son sıcaklıkları arkadaşlar bağımlı değişken değildir. Bağımlı değişken suların sıcaklık artışlarıdır. O halde doğru cevap D'dir. Bir cismin birim zamanda yaydığı ısı enerjisini cismin yüzey alanıyla doğru orantılıdır. Buna göre soğuk bir ortamda uyuyan kişinin kollarını ve bacaklarını vücuduna yaklaştırması. Arkadaşlar bu şekilde yüzey alanını azaltarak, bu kişi yüzey alanını azaltarak ısı kaybını engellemiş olur. iki. Çöl tilkilerinin kulaklarının büyük olması. Çöl tilkilerinin kulaklarının büyük olması ise ısı yayma hızını artırmasıyla alakalıdır. Yüzey alanını artırarak daha fazla ısı yaymış olur. üç. Kışın yolların, e, koyunların birbirine sokularak uyuması. Arkadaşlar bu şekilde de yine yüzey alanı azaltılmış olur ve e, koyunlar üşümemiş olur. Bu verilenlerden üçü de arkadaşlar yukarıdaki bilgiyle açıklanabilir. Yukarıdakilerden hangileri küresel ısınmaya karşı alınabilecek önlemlerdendir? bir. Fosil yakıtların yerine yenilenebilir enerji kaynaklarının tercih edilmesi.
Arkadaşlar bu durumda fosil yakıtlardan çevreye salınan gazlar önlenmiş olur. Yani sera etkisi azaltılmış olur ve küresel ısınmaya karşı önlem alınmış olur. iki. Sanayide açığa çıkan baca gazlarının salınımının azaltılması. Yine aynı şekilde bu baca gazları sera etkisine sebep olmakta ve küresel ısınmaya sebep olmaktadır. üç. Binalarda yalıtım malzemelerinin kullanılması. Arkadaşlar bu da çevreye, atmosfere salınabilecek ısı enerjisinin azaltılmasına sebep olur. Gerekli enerji kullanımı da küresel ısınmaya sebep olmaktadır. O halde doğru cevap E'dir.
Şimdi M ve L'deki aynı anda diyor arkadaşlar. Burası aynı anda ve K'den önce düşüyormuş. Şimdi K ile aynı boyda olan M ve K'ye baktığımız zaman M önce düşüyorsa o zaman M'nin ısı iletimi daha hızlıdır K'den. L ile K'ye baktığımız zaman ise L'nin hem boyu büyük hem de önce düşüyorsa o zaman L K'den de büyüktür. M ve L'ye baktığımız zaman ise L'nin boyu hem uzun hem de M ile aynı anda düşüyor ise L M'den de büyüktür. M de K'den büyük olduğu için doğru cevabımız L M K C seçeneği olur.